Hepinize merhaba dostlar. Dostlar, herkes biliyorum Model Y'yi bekliyor. Juniper'ı ben de ülkemize gelmesini çok büyük bir hevesle bekliyorum. Juniper'ın şöyle çok güzel bir haberini aldım. Avrupa'da sonunda siparişi açıldı Juniper'lar. Ve bu araçlar, size daha güzel bir haberim daha var. 44.990 avroluk başlangıç fiyatı değişmedi Avrupa'da. Ve eski SR nasıl satılıyorsa yeni standart range'de aynı fiyata satılıyor. Yani hiçbir zam almadı diyebiliriz. Bunun dışında 62,5 kW'lık LFP batarya, diğer haberlerimde söyledim zaten. Küçük bir değişiklik. 455 kilometrelik menzil tahmini 500 kilometreye taşındı. Bunun sebebini bilmiyoruz ama araç geldiğinde inceleyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım ne zaman olacakmış. Türkiye'de de çok yakın bir zamanda böyle yaz aylarına doğru, ben kişisel tahminim bu, açılmasını bekliyorum siparişe. Siz ne zaman bekliyorsunuz? Ya da Türkiye'ye ne zaman gelir bu araç? Satışları ne zaman başlanır? O zaman aşağı yorumlara bekliyorum. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.